Şimdi 28 yıl önce Solingen'de yaşanan bir facia vardı, bir ırkçı saldırı vardı. Orada canlarımızı kaybetmiştik. Onunla ilgili zaten biz de oradaydık Kanal Avrupa ekibi olarak. Onunla ilgili haberimiz var sevgili seyirciler. 28 yıl önce Almanya'nın Solingen kentinde ırkçılar tarafından kundaklanan evde hayatını kaybeden Gülsün, Hatice, Hülya, Saime ve Gülistan cumartesi günü yapılan törenle anıldı efendim.
29 Mayıs 1993 tarihinde Almanya'nın Solingen kentinde ırkçılar tarafından kundaklanan evde hayatını kaybeden Gülsüm, Hatice, Hülya, Saime ve Gülistan için hafta sonu anma töreni düzenlendi. 28 yıl önce ırkçılar tarafından kundaklanan evin yerinde bulunan anıtın önünde Kur'an-ı Kerim okunarak başlayan anma törenine kundaklamada yakınlarını kaybeden genç ailesinin fertleri, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyonu Başkanı AK Parti İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya, Düsseldorf, Essen, Köln ve Münster Başkonsolosları, Solingen Belediye Başkanı ve DİTİB Başkan Yardımcısının yanı sıra çeşitli Türk sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri ve vatandaşlar katıldı. 28 yıl önce Solingen'de 5 kişinin katledilerek büyük bir suçun işlendiğini belirten Solingen Belediye Başkanı Tim Kurzbach yapmış olduğu konuşmada bir belediye başkanı ve vatandaş olarak şunu söylemek istiyorum. Yüreğimiz yanıyor. Tanrı bizlerin birlikte yaşamasını istiyor. Nereden gelirsek gelelim fark etmez. Barış içinde yaşayalım. Çünkü nefret çok tehlikeli diyerek birlik ve beraberlik mesajı verdi. Düsseldorf Başkonsolosu Ayşegül Gökçen Karaarslan yapmış olduğu konuşmada 28 yıl önce başlayan yangının bugün hala sönmediğini, Solingen'deki ırkçı saldırının ne ilk ne de son saldırı olduğunu belirtti. YTB Alt Komisyon Başkanı AK Parti İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya törende yapmış olduğu konuşmasında ırkçı saldırıda hayatını kaybeden genç ailesi fertlerini saygı ve rahmetle andı. Sırakaya konuşmasının devamında bu gerçekleştirilen ilk saldırı değildi maalesef. 1984 yılından 2020 yılına kadar geçen 36 yıllık süreç içerisinde 19 vatandaşımız kundaklama, 12 vatandaşımız ise vurularak hayatını kaybetti. 2000 ile 2007 yılları arasında NSU cinayetlerinde 8'i Türk olmak üzere 10 göçmen kökenli insan öldürüldü. Hanau'da Şubat 2020'de ise 4'ü Türk olmak üzere 9 insan katledildi. Süreç içerisinde bakıldığı zaman ırkçılığın çirkin yüzünü hiçbir zaman kaybetmediğini ama hep insan hayatına kastettiğini gördük. Herkesin çok daha gür bir sesle her türlü nefret suçuna, her türlü ayrımcılığa, her türlü antisemitizme, her türlü İslam düşmanlığına karşı tek sesli olmamızın bir kez daha ne kadar önemli olduğunu ifade etmek istiyorum dedi. Törende ayrıca DİTİB Başkan Yardımcısı ve kilise temsilcisi de birer konuşma yaparak ırkçılığı kınayarak birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Anma törenine katılanlar daha sonra hep birlikte Solingen katliamında hayatını kaybedenler için dua etti.
Durmuş ve Mevlüde Genç ise Türkiye'de bulundukları için Solingen'de yapılan anma törenlerine katılamadı.
Evet sevgili seyirciler, Solingen'in 28. anma yıl dönümündeyiz ve burada Sayın Milletvekilimiz var. Aynı zamanda kendisi Yurt Dışı Dış Türkler Alt Komisyon Başkanı. Hem yanan evin yanındaki anma törenlerinde hem de burada yapılan anıtta beraberiz. Kendisinin düşüncelerini alacağız. Biz 28 yıldır unutmadık. Irkçılıkla ilgili 28 yıldır, yani 93'ten bu tarafa herhangi bir şey değişti mi? Zaten kendisi de bizim içerimizden birisi olan Sayın Vekilimize bunu soracağız. Efendim, değişti mi 28 yıldan beri ırkçılıkla ilgili herhangi bir değişiklik var mı?
Öncelikle tabii bugün 28 yıl önce hayatını kaybeden genç ailemizin 3 tane yavrumuz, 2 tane genç kardeşimiz olmak üzere acısını tekrar tazelediğimiz, kalbimizde yaşadığımız bugün de kendilerine tekrar Rabbimden rahmet temenni ediyorum. Tabii 28 yıl önce gerçekleşen bu acı ilk acımız değildi. 1984 yılında Duisburg'da, 88'de Schwandorf'ta, 92'de Mölln'de, 93'te Solingen'de. Son 36 yıl içerisine baktığınız zaman 19'u yanarak, 12 tanesi ise vurularak acısını yaşamış olduğumuz insanlarımızın sayısını hatırlıyorum. Bununla birlikte sadece insanlarımızın katledildiği bir ortam değil, aynı zamanda kurumlarımıza yönelik, derneklerimize yönelik, camilerimize yönelik yapılan saldırıların artan oranda devam ettiğini görüyoruz. 2019 yılında 884 olan kurumlara yönelik saldırının ve Müslüman topluma yönelik saldırının 2020 yılında 901'e ulaştığını görüyoruz. Bu senenin ilk 3 ayına baktığımız zaman ise 91 tane saldırının varlığını görüyoruz. Evet. Tüm bu saldırılar esasında bizlere ırkçılığın bu çirkin yüzüne karşı daha etkin bir mücadele yapmamız gerektiğinin sorumluluğunu üzerimize yüklüyor. Siyasetiyle, sivil toplumuyla, medyasıyla bu anlamdaki mücadelemizde çok başarılı olduğumuz gösteren bir karnemizin olduğunu iddia edebilmek noktasında değiliz. Bu konuyla ilgili çok daha net, çok daha ciddi mücadelenin yapılması gerektiğini görüyoruz. Antisemitizmle yapılan mücadelenin artan oranda devam etmesi ama aynı mücadelenin İslam düşmanlığıyla yapılacak noktada da kararlılıkla sürdürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kendisinden başka her şeye karşı olan düşünce hastalıklı bir düşüncedir ve bu düşünceyle muhakkak etkin mücadele şarttır.
Efendim çok güzel açıkladınız. Ben sorumun cevabını aldım. Yani Türkofobi, İslamofobi, antisemitizm gibi burada onlara karşı da mücadele yapılmalı. Antisemitizme karşı yapılan mücadelenin aynısı da bunlar, yani Alman devleti veya bize herkes göstermeli. Onu mu demek?
Bütün vatandaşlarımıza, bütün topluma düşen bu mücadelede hepimiz kendi üzerimize düşenin belki bir fazlasını gerçekleştirebilmemiz lazım. Siz İslamofobi dediniz, ben onu İslam düşmanlığı diyorum. Evet. Çünkü bu bir korkudan mütevellit bir yapı değildir. Evet. Çünkü İslam düşmanlığı bence hastalıklı bir yapıdır. Antisemitizmle yapılan mücadelenin aynı şekilde kararlılıkla sürdürülmesi ama aynı mücadelenin İslam düşmanlığıyla yapılması, çünkü bütün bu anlayış, bütün bu Irkçı düşünce sistematiği yaşadığımız toplum için zehirdir, demokrasimiz için zehirdir, birlikte yaşam kültürü için zehirdir, fikir özgürlüğü için zehirdir, din özgürlüğü için zehirdir. Bu zehirin kesinlikle ne Alman toplumunda ne de Avrupa'nın diğer toplumlarında yer bulmaması gerekir. Çünkü biz önümüzdeki süreç içerisinde Avrupa Birliği düşüncesinin kesinlikle bu hastalıklı düşüncelerin tamamen bünyesinden atmış olan bir seviyede sürdürülebilmesinin çok daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz.
Peki Sayın Vekilim, çok teşekkür ederim. Efendim bu güzel görüntüler için Solingen'de beraber olduğumuz sayın gazeteci arkadaşımız Ali Osman kardeşime Yayla'ya da teşekkür ediyorum. Onun emekleri ekranlara yansıyan bunlar.